Sadece biraz sarılsam bana cesaret vermek için olmaz mı?
Çok sarılsam?
Olur.
Gel buraya.
Var var.
Hı.
Doğru kararı verdim değil mi? Haklıyım değil mi?
Gülayşem.
Hı?
Sana bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda senin kadar haklı bir insan görmedim. Kimi seçersen seç, neye karar verirsen ver. Haklı olan sensin.
Ben seni hak edecek ne yaptım acaba?
Yani buna biraz şans diyebiliriz güzelim. Ballısın yani.
<laughs> Bak ya. <laughs>
Şansımızı sonra konuşuruz. Yap şimdi şu işi.
Yapacağım. Sen yanımda olacaksın değil mi?
Ben hep senin yanında olacağım. Hep. Hadi.